Nasıl bir Ekonomi YouTube izleyicileri merhabalar. Ben Berfin Çipa, Fon Piyasasının Nabzı programıyla karşınızdayım. Bugün bireysel emeklilik sistemini konuşacağız. Gençlerde emeklilik planlaması nasıl yapılır? Bunu da bugün masaya yatıracağız. Öte yandan çalışmayan kadınlar için emeklilik sisteminde de hangi püf noktaları var? Nasıl buraya katılabilirler? Fırsatlar var mı? Onları da yine detaylandıracağız. Ve tabii elbette BES fonlarını da mercek altına alacağız. Bugün bana Osmanlı Yatırım'dan Burcu Özcan ve Eda Yoran eşlik ediyor. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler Berfin Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Merhabalar Berfin Hanım.
Umarım keyifler de yerindedir. Geçen hafta çok yoğun bir haftaydı malum. Sizler için de öyle geçmiştir eminim. Şimdi isterseniz Burcu seninle başlayalım. Bireysel emeklilik sistemi ile ilgili katılımcıların bilmesi gerekenler nelerdir? Şöyle püf noktalarını bize özetleyebilir misin?
Tabii ki biz öncelikle zaten hani genel bilgilendirmelerden bahsetmek istedik. Çünkü bazı detaylar atlanabiliyor ki bunlar en çok işimize yarayacak olan püf noktalar olabiliyor.
Doğru.
Şimdi öncelikle bireysel emeklilik dünyanın en iyi nimetlerinden biri. Çünkü toplum olarak ilgili malum ekonomik şartlarda birikim yapmak, özellikle düzenli birikim sağlamak oldukça zor. Bireysel emeklilik sistemine baktığımızda dünyada çok yaygın bir şekilde tercih edilen bir yatırım ürünü olduğunu görüyoruz. Türkiye'de son güncel verilere baktığımızda 9 milyon 218 bin kişinin bireysel emekliliğinin olduğunu ve bu sayının da hızla arttığını görmekteyiz ki bu şekilde de yine artacağını da düşünmekteyiz açıkçası. Bunun dışında baktığımızda sistem tasarruf disiplini sağlıyor, güvenli, sıkı denetim mekanizmasının olduğu, fonların profesyonel kurumlar tarafından yönetildiği, şeffaf, fonları rahatlıkla takip edebileceğin sistemlerin olduğu, lisanslı ve konusunda uzman kişilerden hizmet alabilme özelliği, mali durumunuza göre ara verme ihtimaliniz olabileceği bir durum, bunun dışında sistemden dilediğiniz zaman çıkabilme durumunuz ve devlet katkısıyla %30 getiri sağlayabileceğiniz bir avantajlı sistem diyebiliriz.
Şimdi ayrıca BES'e baktığımızda oldukça esnek bir yatırım olanağı sunduğunu görmekteyiz. Burada küçük tutarlarla dahi birikim yapabiliyorsunuz. Hani 0 yaştan itibaren bile başlayıp uzun vadeli yatırım yapabilme, adaletli ve şeffaf bir sistemin olması oldukça önemli açıkçası. Bu anlamda şanslıyız. Bir de burada önemli iki husus var hani değinmek istediğim.
Hı hı.
Birçok katılımcı açıkçası bireysel emekliliğine ek katkı payı yatırabileceğini ve devlet katkısının üst limitinden faydalanabileceğini bilmiyor. Bunlara yine sonraki konularda değiniyor olacağız açıkçası. Bunun dışında sisteme dahil olurken katılımcıların aslında bilmesi gereken önemli hususlardan biri seçtikleri planın avantajlı olması. Burada nasıl? Bu oldukça önemli. Örnek veriyorum. Dahil olduğunuz plan, işte ara verme kesintisi uygulamaması, giriş aidatı almaması, yönetim gider kesintisi almaması gibi durumlar aslında maliyet düşürücü kalemler olduğu için katılımcıya ekstra bir avantaj sağlayacak olarak iletebiliriz. Yani genel olarak baktığımızda aslında bireysel emekliliğin amacı katılımcıya her anlamda fayda sağlama. Asıl hedefi bu. Bir diğer bilinmesi gereken ise BES fonlarında sistemde olduğunuz süre boyunca süre dahili ya da fon dağılım değişikliğinde stopaj ödemiyorsunuz. Bu da oldukça önemli bir kısım. Hani ayrılma ya da çıkış taleplerinizde ilgili yıllara göre ya da tamamen tamamlayıp 10 yıl 56 yaşı tamamladığınız gibi durumlarda stopaj ödemesiyle karşı karşıya kalıyoruz. Bu da zaten oldukça düşük, çok yüksek bir oran değil diyebiliriz Berfin Hanım.
Peki şimdi Eda, seninle devam edelim istersen. Burcu az önce de söyledi, hani devlet katkısı da burada kritik diye, ama birçok katılımcı da bunu bilmiyor. Sanıyorum katılımcılara özel BES'te %30'luk bir devlet katkı payı da var. Bunu biraz açalım mı?
Tabii. Bu tarafta genellikle devletler BES gibi sistemlerde vergi indirimleriyle teşvik sağlarlar. Ve bu sistemlerde bir bordrosu olmayan kişiler bu teşvikten faydalanamazlar. Ülkemizde ise bireysel tasarrufların özendirilmesi için katılımcı ayırmaksızın BES'e yatırılan tutara direkt %30 devlet katkısı, yani devlet teşviği verilir. Şöyle bakmak lazım. Bugün kenara atacağınız parayla gidip tam altın almak isteseniz kuyumcu size benden de size gram altın hediye demeyecektir.
Evet.
Ayrıca bu yatan katkı da sabit durmaz, fonlara aktarılır. Yani sistem sayesinde yatırdığınız tutara ek, cebinize konulan paradan da yönlendirilen fonlar sayesinde getiri sağlayabilirsiniz. Burada belki ne kadar atarsam atayım %30'unu alabilir miyim? Bunun bir sınırı var mıdır? Soruları gelebilir akıllara. Buna da bir açıklık getirmek ve hatta BES yatırımcılarına bir strateji vermek isterim.
Alabileceğiniz devlet katkısının maksimum bir sınırı vardır. Bu da o yılın asgari ücret tutarının %30'u ile sınırlandırılmıştır. 2024 yılı için bu tutar 240.030 TL'dir. Bunun da %30'u 72.009 TL'ye denk gelir. Yani bir katılımcı BES'ine 2024 yılında 240.030 TL yatırdığı takdirde 72.009 TL devlet teşviği alacaktır. 2024 yılının bitmesine biliyorsunuz 4 ay kaldı. Eğer imkanınız varsa stratejiniz şu olmalıdır. 2024 yılı Ocak ayından itibaren BES'inize ödemiş olduğunuz katkı payları tutarlarını toplayın ve 240.030 TL'den çıkartın. Ulaştığınız rakam size devlet katkısını tavandan alabilmek için BES'inize yıl bitmeden atmanız gereken tutarı verecektir. Bu da önemli bir stratejidir diyebilirim Berfin Hanım.
Evet, gerçekten o stratejileri de önemli oldu. Bence izleyiciler açısından da kritikti. Şimdi Burcu, seninle devam edelim istersen. Sen şimdi ilk soruda aslında 0 yaşından uzun vadeli bir yatırım planı olduğunun altını çizdin. Ben de şimdi gençlere de sormak istiyorum. Çünkü bireysel emeklilik sistemi deyince hep bir emeklilik ve daha işte yaşlı dönemi diyebileceğimiz dönemler akıllara geliyor ama gençler için nasıl bir strateji uygulanabilir?
Yani bu kısımla ilgili bilgi vermek açıkçası bizi çok mutlu ediyor. Buradan gençlerimize sesleniyoruz diye bir giriş yapayım şimdi.
<laughs> Evet.
Şimdi günümüze baktığımızda harcamaların, özellikle lüks harcamaların çok yaygın olduğu bir süreçten geçiyoruz. Biz de toplumun içindeyiz, çevremizde görüyoruz. Özellikle teknoloji ilerledikçe, markaların üretimindeki yenilikler arttıkça açıkçası gençlerimizde, hani hepimiz biliyoruz, özellikle yeni nesilde işte markayla ilgili o aldıysa ben alayım gibi böyle devamlı büyüyen bir kısım olduğunu görüyoruz. Şimdi burada ebeveyn olarak bizler de hani 3 istekleri varsa yine sınırlamalı devam etmek istesek de 3 istekten birini öyle böyle yerine getirmiş oluyoruz Berfin Hanım. Şimdi burada bizim yapmamız gereken gençlere tasarruf bilincini oluşturabilmek. Ya tabii ki hani harcama yapılacak ama harcamanın bir kısmıyla en azından ufak tutarlarla da olsa birikim yapabilmek onların gelecekleri için önemli. Ben burada şöyle bir örnek vermek istiyorum. Hani klişeler sosyal medyada görüyoruz. İşte ilgili markanın telefonunu işte almaktansa ilgili markanın işte hissesine 5 yıl önce yatırım yapsaydınız işte birikiminiz şu kadar olacaktı, bu kadar olacaktı gibi bilgiler var. Şimdi burada bakıldığında aslında doğru. Nasıl doğru? Şimdi birikimleri ufak ufak başlamada, sonrasında devam ettiğimiz takdirde açıkçası Birikimin nasıl büyüdüğünü, bir kısmıyla başladığımız, hani otomatik olarak ödediğimiz ufak tutarların devlet katkısı, devlet katkısının işte fon getirisi, ana paranızın fon getirisiyle nasıl büyük birikimler olduğunu görmüş olacağız. Biraz aslında genç neslimizi aşılamamız gereken bu. Evet, harcamalar yapılsın ama belli bir tutarıyla birikime teşvik etme kısmı. Çünkü gelecekte ne olacağını bilmiyoruz. Şu anki hayat standartlarının bu şekilde olmayacağı belli. Çünkü emekli maaşları yıllar sonra da açıkçası belli hayat kalitemize yeteceğini çok düşünmüyoruz.
Eriyor.
O yüzden şimdiden, evet eriyor. Şimdiden çocuklarımız, gençlerimiz için tasarruf bilincini oturtup hani dediğim gibi üç şeyden bir tanesi evet tabii alınır ama diğer kalan iki şeyi almayıp belki bireysel emeklilikle birlikte, çünkü burada dediğim gibi planlar dahilinde başlangıç tutarları, yani katkı payları demek daha doğru. Her kısımda başlangıç katkı payı olmuyor. Katkı payı oranları çok yüksek değil. Orada başlayıp inanın uzun vadeli birikimler, fon getirileriyle çok ciddi birikimler oluyor. Şimdi burada hani 56 yaş, hani birçok gence sorsak şimdi 56 yaş uzun bir süre, hani çok uzak bir vade olarak düşünülüyor ama şimdi burada şöyle bir şey diyebilirim. Tabii ki 10 yıl 56 yaş kriterini oluşturup devlet katkısında tamamını alabilme kısmı oldukça önemli. Fakat 10 yılda sistemde kalındığında şimdi ana para güzel birikecek. Ana para fon getirisi güzel birikmiş olacak. Devlet katkısı yine %60'ını hak kazanacağız. Devlet katkısı da yine fon kısmında zaten getirisi alacak. Totalinde baktığınızda 10 yıl sonrasında gerçekten güzel bir birikim olmuş olacak. Bunu nasıl kullanır gençlerimiz? Şimdi 10 yıl doldu diyelim, aldı. 20 yaşında bir genç arkadaşımızı düşünelim. 30 yaşına geldi. Yaş algısı artık biliyorsunuz biraz değişti. 30 yaşında oldukça genç bir nesil. Bir yurt dışına gitmek isteyebilir gezi ya da bir dil kursuna gitmek isteyebilir, bir taşıt almak isteyebilir ya da eğitimi için harcayabilir ya da aklımıza gelebilecek nasıl bir ihtiyacı varsa o dönem geldiğinde bu parayı kullanabilir. Yani buradaki asıl anlatmak istediğimiz gençlerimizi BES yaparak en azından ufak katkı paylarıyla uzun vadeli bir birikim sağlamak. Önemli olan da tasarruf bilincini oluşturarak geleceklerine yatırım yapmalarına destek olmak diyebiliriz Berfin Hanım.
Kesinlikle aslında hareket alanı da oluşturuyorlar. Yani 20 yaşında o BES'te belki biriktirmeye başladığı parayla sizin de az önce bahsettiğiniz gibi 10 yıl sonra dilediğini yapabilme özgürlüğünü de sunuyor bu şekilde.
Evet.
Bu da kıymetli bir şey. Şimdi Burcu'yla konuştuk, gençleri konuştuk ama bizi izleyen ev hanımları da olabilir. Daha önce çalışmış, şu an çalışmayan veya çalışma fırsatı olmayan ev kadınları için de bu sistemde bir fırsat var mıdır? Eda, seninle konuşalım.
Tabii. BES yalnızca çalışma hayatında olanlar için değil, toplumun temel taşlarından biri olan ve ev ekonomisini sağlıklı bir şekilde yöneten ev kadınlar için de önemli bir sistemdir. Çalışma hayatına dahil olmayan kadınlar da başvuru yapma ve bugünden emeklilik hakkı kazanma fırsatı sunuyor.
Hı hı.
Ve BES bu gruptaki kişilere de cazip bir seçenektir diyebilirim. Bu grup aslında bütçe oluşturma ve koruma konusunda deneyimli.
Doğru.
BES bu noktada güvenli ve avantajlı birikim yapma ortamı sunuyor. Hem bugünün hem de geleceğin ihtiyaçlarına yönelik de değerli bir fırsat yaratıyor onlara. 2023 yılı sonu yayınlanan TÜİK verilerine baktığımızda kadınların üçte birinin iş gücü dışında olduğunu görüyoruz. Çalışmayan ya da çalışamayan kadınlar aslında evde geçirdikleri zaman boyunca ailelerine ve evlerine bakmak için büyük bir emek sarf ediyorlar. Ancak bu emekleri resmi olarak tanınmıyor ve bir kayıt altına alınmıyor. Bu durumda onların geleceklerini belirsizleştirebiliyor. Bu noktada ciddi gelecek endişesi taşıyan kadınlar için güzel bir alternatiftir bireysel emeklilik sistemi. Ev hanımları için bireysel emeklilik sistemi aynı zamanda sadece bir finansal planlama aracı değil, aynı zamanda özgürlük ve güç demektir. Hayatlarında sadece yastık altı altın yatırımı yapan birçok yatırımcı var ve bunların büyük çoğunluğu kadınlar.
Hı hı.
E, altın günleri yerine BES günleri yapabiliriz.
<laughs>
Bunların hem ailemize hem de ekonomiye katkısı olur. Böylece bireysel olarak kendimizi de koruruz. Aynı zamanda ülkemizin geleceğine ve ekonomisine de yatırım yapmış oluruz diyebilirim Berfin Hanım bu konuda.
Altın günleri yerine BES günleri harika oldu valla. Burada bir yaş kıstası var mı onu da merak ettim şimdi siz konuşurken. Yok sanırım, değil mi? Ev hanımları istediklerine hangi yaştalarsa bu sisteme başvurabiliyorlar.
Doğrudur, evet.
Hı, tamam, onun da altını çizmiş olalım. Şimdi Burcu seninle devam edelim. Hani fon seçimlerini de biraz konuşalım. Malum fon piyasasının nabzı programımızın adı. Ama bireysel emeklilikte hani fon seçerken nelere dikkat edilmeli ya da önemi nedir? Ona dair de bilgiler rica edeyim.
Tabii ki yani burada fon seçiminin önemi oldukça önemli bir kriter. O yüzden bize değinmek istedik. Şimdi bireysel emeklilikte ufak tutarlarla bile birikim yapma fırsatımız var. Fakat yıllar geçiyor, birçok katılımcıdan da biz duyuyoruz aktarım almadan önce. Şimdi bir dönüp baktım Burcu Hanım diyor, birikimim neredeyse hiç fark etmemiş. Yani neredeyse aynı şekilde kalmış dönüyor.
Hmm.
Şimdi burada sistemin bize sunduğu yılda 12 kez fon dağılım değişiklik hakkımız var.
Bunu piyasanın koşullarına göre uygun ve verimli şekilde biz kullanmamız gerekiyor. Sistemdeki katılımcılara baktığımızda yaklaşık %85'i fon dağılım değişikliğini ya yapmıyor Berfin Hanım baktığımızda ya da verimli bir şekilde kullanamıyor. Burada danışmanlık hizmeti alınabilir. Danışmanlık hizmeti aldığınız kurum önemli. Diğer önemli nokta ise sizin risk algınız ne? Sistemde birikiminizin ne kadar uzun vadede tutabileceksiniz? Bu kısımlar önemli. Şimdi neden önemli? Fon seçiminde uzun vadede daha yüksek riskli fonlar seçilebilecekken daha kısa vadede daha düşük riskli ya da orta riskli fonlar seçilmelidir. Ama burada şuna da değinmek isteriz. Bireysel emeklilik uzun vadeli bir birikim. Hani bu nedenle kısa vadeli düşünülmemesi gerektiğini söylemek istiyoruz açıkçası. Bunun dışında sepet yapma kısmı da önemli. Yani burada demek istediğim fon seçiminde tek bir fon ağırlıklı değil de piyasanın değişebilecek koşulları. Çünkü biliyorsunuz yurt içi yurt dışı gelişmeleri olabiliyor.
Tabii.
Bunlardan destek alarak işte yeri geliyor altın, yeri geliyor hisse senetleri, yeri geliyor işte değişken fon ağırlıklı enstrümanlarda değişiklikler görüyoruz. Burada örneğin işte borsada ciddi satıcılı bir dönemde aylık getirilerinize baktığınızda negatif getiriler olduğunu görebilirsiniz. Çeşitlendirme yapmazsak bu geri çekilme olan durumlarda birikimimiz maalesef ki negatif anlamda etkilenmiş olacak. Burada önemli olan zirve bir getiri değil, bir medyan getiri üzeri, enflasyon üzeri bir getiri sağlayabilmek. Bunun zaten yıllar içerisinde çok çok önemli olduğu açıkçası birikimin son aşamasına geldiğinde ne kadar önemli olduğu anlaşılıyor diyebiliriz Berfin Hanım.
Peki şimdi Burcu'dan fon seçiminin önemine dair notları aldık. Eda, seninle son 3 aya bakalım istersen. En iyi hangi fon türleri getiri sağladı? Belki bizi ekranda da gösterirsin. Merak ediyoruz.
Tabii Berfin Hanım, bireysel emeklilik sistemine dahil olan her yatırımcının sık kullandığı siteler arasında yer alması gereken Yatırım Direkt'ten BES ve fon platformu olan YatırımDirekt üzerinden son 3 ayda bireysel emeklilik portföylerine en çok katkı sağlayan fonlara birlikte bakalım. Şimdi öncelikle ana sayfada gönüllü BES sekmesi altında yer alan kısma baktığımızda sağ yukarıdan zaman seçimlemesi yaparak aslında belirlediğimiz periyotlarda hangi yatırım enstrümanının ön plana çıktığını görüntüleyebiliyoruz. 3 aylıkta baktığımızda emeklilik yatırım fonları arasında en iyi getiri, bir saniye tekrar bakalım.
%13.15 ile para piyasası fonlarında olurken onu %12.34 ile özel sektör borçlanma araçları fonu takip etmiş. Üçüncü sırada da %12.17 ile portföylere en iyi katkı kısa vadeli borçlanma araçları fonunda olmuştur. Para piyasası fonları hakkında bir detay vermek isterim burada. 1 Temmuz 2021 tarihinden itibaren BEFAS platformunda katılımcılar bağlı bulunduğu emeklilik şirketi platformlarından grup fonları, ünvanında yabancı ibaresi yer alan fonlar, para piyasası, katkı ve başlangıç fonları dışındaki tüm fonların alım satımını yapabilirler. Mevcutta yüksek faiz cazibesinden yararlanmak isteyen her katılımcı burada BEFAS'tan değil de planı dahilindeki para piyasası fonuna da yatırım yapabilir. Bir de şundan bahsetmek isterim. Hem yatırım fonları tarafında hem de bireysel emeklilik fonları tarafında <clears throat> son dönemin gözdesi olan para piyasası fonlarına da kısaca değinmek isterim. Bu fonlar nakde dayalıdır. Yani fona giriş çıkışta herhangi bir valöre maruz kalmazsınız. Tahvil, bono, ters repo ve para piyasası araçları ve mevduattan oluşan düşük riskli ürünlere yatırım yapar. Vade oranları ise vadelerin ağırlıklı ortalaması ise 45 gün civarıdır diyebilirim. Genellikle mevduat oranlarına yapışık giderler ve ülkedeki faiz politikalarındaki değişiklikler de bu fonlar üzerinde etki doğurur diyebilirim. Bunun dışında bir de son dönemde gelişen jeopolitik risk cephesinde yaşanan gelişmeler nedeniyle sizlerle son bir aylık fon getirilerine de bakmak isterim. Son bir aylıkta baktığımızda emeklilik yatırım fonları arasında en iyi getiri, portföylere en iyi katkıyı altın kategorisinden aldığımızı görüntülüyoruz %5.95 ile. Onu yine %4.21 ile para piyasası fonları, 3.99 ile da özel sektör borçlanma araçları takip etmiştir. Yine ana sayfamızda bu sekmelerde altın kategorisinde hangi fonun portföylere en iyi katkısı olduğunu görmek için üzerine bir kere tıkladığımızda aylık olarak hangi fonun daha iyi getiri sağladığını bize gösterecektir. Bunun üzerine tıkladığımız takdirde de bizi yine o fonlara yönlendirme yapacaktır. Altın kategorisine baktığımızda Anadolu Hayat'ın AEA kodlu katılım kategorisinde altın emeklilik yatırım fonu. Şimdi hep birlikte bu fonun detayına birlikte bakalım. Fonun üzerine bir kere tıkladığımız takdirde fon kartına ulaştırarak bizim fonun daha detaylı analiz yapmamızı sağlayacaktır sayfa. Ve sayfada ilk olarak bizi performans tablosu karşılayacaktır. Performans tablosundan da Mevcuttaki fonun günlük, aylık, 3 aylık, yılbaşından bugüne yani belli bir zaman diliminde portföylere ne kadar katkı sağladı ve grup medyanıyla karşılaştırma imkanı sunacaktır. Hemen biraz alta indiğimizde ise 100.000 TL'lik yatırım sonucunda yine sağ yukarıdan kendimize bir zaman periyodu belirleyerek 100.000 TL eğer bu fona yatırım yapsaydım ya da farklı enstrümanlara yatırım yapsaydım portföyüme ne gibi bir katkısı olabilirdi kıyaslamasını sunmaktadır. Bir altında ise son bir yıllık getiri verisiyle bize aslında mevcutta incelemek istediğimiz fonun medyanıyla olan seyrine, yani medyanıyla birlikte mi gidiyor, onu aştığı dönemlerin kontrolünü sağlamaktadır. Mevcut fonumuzu kontrol ettiğimizde de en azından seyriyle alakalı, yönüyle alakalı, medyanıyla birlikte hareket ettiğini, ufak farklılıklar olduğunu da görüntüleyebiliyoruz. Varlık dağılımı sekmesi de bize incelediğimiz fonun güncel olarak taşımış olduğu enstrümanları verir. Zaten mevcutta altın fonu olduğu için %99.95 oranında emtia taşımaktadır fonumuz. Risk ve performans sekmesi de en iyi ay getirisini, en kötü ay götürüsünü ve pozitif getirili ay oranı analizi yapmamıza imkan sağlar. Anadolu Hayat'ın AEA kodlu fonu en iyi ay getirisi 21.64 olurken en kötü olduğu ayda 4.14'lük bir kaybı olmuş ve portföyünde bulunduran yatırımcılara 24 ayın 17 ayı da pozitif getiri sağlamıştır. Yine bu sekmeden medyanına ve kıstasıyla da karşılaştırma olanağı verir. Fon bilgileri sekmesiyle de fonun stratejisine ulaşabiliyorsunuz. Altın fonu olduğu için %80 olarak altın ve altına dayalı sermaye piyasası araçlarına yatırım yapmaktadır fonumuz. Aynı zamanda buna ek olarak da şunu belirtmek isterim. Herhangi bir faiz ya da faize dayalı olmayan ürünleri seçer. Çünkü katılım kategorisindedir aynı zamanda. Fonun temel bilgileriyle de eğer büyüklüğüne, alım-satım zamanlamasına ve risk düzeyine ulaşmak istiyorsa yatırımcı bilgi formunda yatırımcı bilgi formlarından araştırma ihtiyacı duymadan YatırımDirekt web sayfamızdan kolaylıkla da görüntüleyebiliyor. Mevcut fonumuz 36 milyonu aşmış büyüklüğü. Alım satım valörleri bir gün olmakla birlikte risk düzeyi 6 olarak görüntüleniyor. BEFAS'ta şu an için toplamda 15 tane altın fonu var. Bunların 8 tanesi de faiz hassasiyeti olan yatırımcılara uygun. Ama bir kendimize kategori belirledikten sonra acaba bu fonlar arasında hangisini seçeceğim noktasında biz Osmanlı Yatırım olarak yatırımcılara yıldızlı BES fonlarını sunuyoruz. Yine web sitemizde bireysel emeklilik sekmesinde yıldızlı fon BES fonları sekmesine tıklayarak kategorilerine göre yıldızlanmış fonları görüntüleyebilirsiniz. Eğer siz de bu 15 tane altın fon arasında hangisini Hangisine yatırım yapacağınıza karar veremiyorsanız altın kategorisinde yıldızlamış olduğumuz emeklilik yatırım fonlarına göz atabilirsiniz. Sayfada aynı zamanda fonların günlük getirileri, haftalık, aylık, yılbaşından bugüne getirileri de sunulmuştur. Fon kodunun hemen solunda yer alan büyüteç ikonuyla da biraz önceki Anadolu Hayat'ın fonunu incelediğimiz gibi fon kartına ulaşarak da fonla ilgili detaylı bilgilere erişebilir yatırımcılarımız.
Peki valla bir izleyicimiz de yazmış Osman Çalış BES günleri diye, sağ olsun izleyicilerimiz de yalnız bırakmıyorlar bizleri. Çok teşekkür ediyorum kıymetli katkılarınız için. Sağ olun, ağzınıza sağlık. Çok keyifli bir yayın oldu her zamanki gibi.
Çok teşekkürler Berfin Hanım.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, bugün Osmanlı Yatırım'dan Burcu Özcan ve Eda Yoran benimle birlikteydi. Bireysel emeklilik sistemini konuştuk. Fırsatlarını, öneminin altını çizdik. Aynı zamanda bireysel emeklilikteki fonları da mercek altına aldık. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka bir yayında ve röportajda görüşmek üzere. Hoşça kalın.